Yani bu gerçek mi? Gerçekten S P K bayram arifesinde, bayram tatili öncesinde daha yedi sekiz tane halka arzın arz fiyatının altında seyrettiği şu günlerde iki yeni halka arza onay veriyor arkadaşlar. Hani biz bugün bülten gelmez bile düşünüyorduk. Hani gelse bile bazı cezalar olur, fonlar olur diyorduk. İki yeni halka arza onay geldi. Yani şaşırmamak elde değil. Ne diyelim? Hayırlı olsun diyelim. Ne diyelim? Bayram dönüşü. Artık şu arz fiyatının altına sarkmalar olmasın. Artık tavan serilerimiz tekrar başlasın diyelim. Ama baktığımda şöyle öyle ahım şahım beklenen halka arzlardan da değil. Seymen kardeşler gıda, üretim, ambalaj otuz liradan, Efor çay on dört buçuk liradan halka arz olacak. Daha önce biz sizlerle taslak izahname bilgilerini paylaşmıştık. Seymen kardeşler ve Efor çay. Aslında şöyle bir baktığımızda onaylı izahnameler geldiğinde eğer borçlu bir şirket değilse, gelen parayı güzel yerlerde kullanacaklarsa şöyle Efor Çay'a bakalım. on dört buçuk liradan doksan milyon lot Yıldız Pazar'da işlem görecek. Sermaye arttırımı ve ortak satışı varmış. Bakın yirmi yedi milyon lot. yüzde yirmi beşi yatırımlara ayrılacakmış paranın. yüzde beşi girişim sermayesi. yüzde otuzu finansal borç varmış Efor Çay'da. yüzde kırkı da işletme sermayesi. Direkt yani şunları duyduktan sonra artık diğer halka arzımıza geçelim. Borç var ya, borç var. Seymen kardeşler gıda ve ambalaj otuz lira fiyattan Yıldız Pazar'da işlem görecek. elli dokuz milyon lot. Oo, oh, ortak satışlara bakar mısınız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane ortak mal satıyor. otuz beş milyon lotta sermaye artırımı varmış. Gelen paranın kullanılacağı yerler henüz belli değil. Onaylı izahnameye bakarız. İkisi de bireysel eşit dağıtım. En azından tamamı eşit dağıtım yok. Son halka arzlarda tamamı eşit dağıtımlar da ne yazık ki bir hayli darbe yemişti. Seymen kardeşler bir nokta yedi milyar T L'lik bir halka arz büyüklüğü olacakmış. Temettü hocam paylaşmış sağ olsun. Ortak satışı yirmi beş milyon lot. Efor Çay'da da bir nokta üç milyar T L'lik bir halka arz. Onda da yirmi yedi milyon lot ortak satışı varmış. Bu halka arzlara girmeyi düşünüyor musunuz? Biz oyun içinde bulunmak için gireceğiz tabii ki. S G M N kısa kodu ile Seymen Gıda bireysel eşit elli dokuz milyon lot otuz T L, bir nokta yedi yüz yetmiş milyon T L. Efor C, Efor C, Efor Çay tamamı eşit dağıtım demiş ama bu değişebilir. Bireysel eşit dağıtım olması lazım ikisinde. Bakalım detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşacağız. Ne diyelim? Hayırlı olsun diyelim mi arkadaşlar? Yani büyük bir ihtimal Büyük bir ihtimal, kesin değil ama haftaya Perşembe Cuma günü talep toplamaları olabilir. Hani bayram sonrası ilk işlem olan tarihler bunlar. Bankaların açık olduğu tarihler. Sonraki haftada da işleme başlarlar borsada. Ama dediğimiz gibi S P K gerçekten bizi çok şaşırtıyor. Çok şaşırtıyor. Yani hem sen küçük yatırımcıyı üz, hem arz fiyatının altına sarsın, hem o iskontolu fiyatlar yanlış yanlış çıksın, hem o fiyat istikrarı işlemleri doğru düzgün uygulanmasın, uygulansa bile işe yaramasın. yedi tane sekiz tane halka arz şu an arz fiyatının altında ya. Satamadık, elimizde kaldı. Hayırlısı. Biz buradayız arkadaşlar. Görüşeceğiz tekrar.